Ay, yanlış yere bastım. Ha, evet. Evet. Ee, Örnekköy'deki üç artı bir satılık dairemizi gezdireceğim size. Covid'den ötürü maalesef e, tedbir almak durumundayız. Dolayısıyla ailemizi rahatsız etmeden bir videoyla evi kısaca size şöyle göstereceğim. Burası salonumuz. Metrekarelerini daha sonra ölçeceğim. Gayet geniş ve ferah. Salonda bir balkon. Ve buradan salonun yanında sizi de aldık ama girişte evet ayakkabılık, portmanto. Salonun yanında bir mutfak. Burada balkonumuz yok. Mutfaktan çıktım. Yine mutfağın yanında solda küçük bir oda. Ne oldu? Evet. Şöyle bakalım. Birinci odamız burası, ikinci odamız. Çocuk odası. Balkonumuz çocuk odasında mıydı? Üçüncü oda yatak odası ve ebeveyn banyosu. Burası genel banyo. Duşakabinimiz arkada. Şimdilik